Video çekek mi?
Merhaba arkadaşlar. Zaten çekiyorum. Ee, Destroyer Respawn Gaming'den Deniz ben. Bugün Mustafa bir kup oynayacağız <laughs> vurma lan.
Bir saniye müziği kapatayım. Tamam. Pampa önüme atlama bak.
Lan. Ha, tavuk. Tavuk. Tavuğum var mı?
Video mu çekiyorsun lan?
Evet abi, manyak mısın?
Benim sesim geliyor mi?
Gelir. <laughs> Sen
Merhaba arkadaşlar. Videoyu beğenin yeter.
ya önceki video çok güzel olmuş.
Aynen gülme krizlerine girmiştik ama maalesef Deniz onu kapattı, çekmedi.
<laughs> Ama çok atarlandım. Oğlum ben.
Kim? Aynen atarlar ergen seni.
Oo, yün, yün de bulduk, yatak yaparız. Sen abi odun kes.
Abi kesiyorum, yeniden yükleniyor bunlar ya.
Allah Allah.
Abi arkanda Creeper var.
Ha, yalan kes.
Aa, yönetici yapıldım.
Aa,
Evet, P G Hard Zdo bir yönetici yapıldı. Duran ikimiz yönetici olmuşuz.
zaten öyleydik.
Değildik abi.
Hayır, ben seni yönetici yaptım hacı.
Ya ne ölmez koyun be. Gel buraya.
O üç tane yönümüz oldu bile. Ya iki tane, bir tane, iki tane oldu bende, bir tane de sen. Hey adam, o demir.
Ben kese ah kestim sonunda ya.
Sen git odun kes pampa.
Ya beyaz yünle gri yün var. Neredesin Pampa?
E işte iki tane yünümüz kalmış. Ne? E, bak seni gördüm.
Kamera yokmuş gibi davranıyoruz abi. Doğal davran.
Sen odun kes lan. <laughs>
Kesiyorum, yeniden yükleniyor bunlar.
Ya kes abi. Aa bak kestim.
Ha doğru. Az önce öyle olmuyordu.
Çünkü hop değilsin. Ya,
Yönetici olursan ne olur ki?
ya komut falan kullanırsın. Öyle odunları kesebilirsin gibi bir şeyler.
Hile.
Hayır.
Dur açacağım şimdi hile. <laughs>
Deop yaparım. Deop yaparım.
Şaka yaptım be. Seyircilerimizin karşısında hile yapamayız. Değil mi?
Evet. Ben acı zaten yaparsan görürüm ben burada.
Ban yerim.
<laughs> He, ben atarım.
Abi dün Metin ikide bir hack bulmuşum. Kar yağdırabiliyorum. Onun da videosunu koydum zaten. Şu an yükleniyor. Hayır, video yükleme yerini kapatmışım.
Fuck. Kaç yüzde kaçtı?
Dolmuştu ama videonuz işleniyor diyordu.
<gasps>
Fuck you systems.
Ya al işte ya. Mikrofonla mı çekmiştin?
Evet.
Helal.
Şey hi, ha, hipercam çekiyormuş video sesli.
Aa,
Kafama odun düşüyor, lanet olsun.
adam adam ne demiş biliyor musun? Demiş ki e, işte video çekmek için yaşın daha çok küçük demiş.
Dün söylemiştin.
Belli, sesinden belli. Aa, söyledim mi?
Evet.
Sesinden zaten belli ediyor demiş. Neyse videoda da söyledim. Sesinden belli ediyor demiş. Biz küçük müyüz lan? Lan biz küçük müyüz? beş yaşında bebeler çekiyor video.
Aynen.
Onun
Seni bilmem, ben ergenleştim abi. Ergen geri sefil gençlik.
Abi on üç yaşına girmişiz, adam küçük değil.
Aynen ya, kim o gerizekalı? Kavga istiyor galiba kamuoyu.
Hayır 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 hayır. Sakin ol.
<laughs> Ona en komik esprimi yapmalıyım.
Ya hayır ya hayır, şimdi olmaz, videoda öyle şeyler yapma ya.
Tamam abi, sakiniz. Sonunda P E S oynarken video çekek mi?
Nasıl oynamayı düşünüyorsun pislik?
Onu ben ayarlarım, sen rahatına bak. Kolun var mı ya da bilgisayarın klavyeyle oynayabilir misin?
Evet. Kolum var.
İyi tamam. Videonun içinde ne kadar doğal davranıyoruz ya.
<laughs> PES oynayalım falan.
Aynen. Dur şimdi oyunumuza odaklanalım, videomuza odaklanalım.
Sen odun kesti mi? Aynen.
Odun bulmak üzereyiz arkadaşlar. Odun buluyoruz. yirmi sekiz tane odunum oldu arkadaşlar.
Oha lan.
yirmi dokuz oldu şimdi. Eee.
otuz oldu şimdi iyi <laughs> falan.
Olmadı. Yünüm de var. Hem gri yünüm var hem şey var.
Kaç yünüm var?
Bir tane gri, bir tane beyaz.
Lanet olsun.
E bir, bir tane koyun kestim. O da gri zaten. Bir tanesini de yerden buldum.
<laughs>
Fuck you systems.
I could fly.
Oragam, orama goma burama go.
<laughs> Ne?
Orama goma burama go.
<laughs> Ay oraya koyma bravo.
Şşt, tamam tamam. Videoya odaklanalım. Çok koptuk videodan. Video yok bir. Evet arkadaşlar şimdi. Peki Deniz, biz buna ne yapacağız?
Ben, ben tavuk kestim.
Ne yapacağız bununla?
Neydi abi?
Bu kadar tahtayı falan ne yapacağız?
Ev yapacağız. Oha! Tavuk kayboldu. Oha ne ara?
Akşama kadar yetiştirebilir miyiz?
Yetiştiririz abi.
Vallahi bende kırk bir tane oldu şimdiden.
I can fly, I can fly. Oha! Odun mu? Şey mi?
Meşe odunu. Odun abi odun. Oduncu Hüsnü Çoban gibi Mesut. Tam tam çok koptuk videodan ya. Bu ne böyle?
Tamam be, kopmuyorum işte.
Hani. Kaç tane lazım bize?
Ee, iki tane lazım.
Gel buraya. Beni izlemeyeceksin. Etini keseceğim. Ah. Tavuk kayboldu.
Ne?
Gel buraya.
Evet abi, laga giriyor falan.
Abi yok, kaybolmadı, buldum. Ay. O nasıl hızlı koşuyor? Kestim. Fuck you systems.
Aa, yarım canım kaldı.
Sonra Enderman kesek mi? Ben çok merak ettim Enderman'ı.
Sen kes. <laughs>
Tamam ben keserim, sen rahat ol.
Sen kesersin.
Fuck you systems. Hileyi bir açalım.
Hile var da sanki.
Var var. Uuu, bitki elde ettim.
Bit, bitki ellettin.
Bilgi, bitki elde ettim.
<gasps>
Ne oldu?
Öldüm.
Nasıl yaptın?
Ağaçtan e, normal böyle <laughs>
Ağaçtan düştün değil mi?
evet.
Ev yapmıyordun değil mi?
Yarım canım kalmıştı.
Ev yapmıyordun değil mi?
Ben yapıyordum abi.
Evi kaybettin dünkü gibi değil mi?
<laughs> Hayır hayır, sakin ol.
Hayır kay o.
Ben sakin.
<gasps> Abi bana doğru gelsene bir dakika, T P atayım.
Bulamıyorum ki. Dur dur sakın yapma dur.
Niye?
Son üç tane daha odun keseyim, altmış tane olacak.
Do.
Ya da sen beni bırak böyle, ben kesiyorum. yüz tane olunca P M atarım ben sana. Deniz.
Ha. Oha.
Fuck you systems.
Niye olmuyor lan? Ben ot değil miyim? Bir dakika.
Ot yiyebiliyor mu adam oyunda?
Hmm.
Ot yiyebiliyor mu?
Ha.
Ya.
Burada var la oğlum. Burada kes ama kaybolma bir yere.
Ay.
Burada kömür var. Hem itemlerimi alıp geleceğim. Hem bayağı bir itemim vardı. Hepsi gitti vallahi.
Fuck you systems.
Aa yumurta, yumurta, yumurta. Geber pis yumurta.
Creeper atma bak, creeper atma.
Hayır hayır, şey yumurtası.
Şşt Deniz.
Hı.
Sis atma oç.
Tamam.
Çişim geldi lan.
<laughs> Oha, ne kadar açık sözlüsün.
Ne demişler? Açık sözlü armudun iyisini yer.
<laughs> Öyle bir şey mi demişler?
Evet.
Vay anasını.
Cahilsin amına koyayım.
Cahil ben.
Arkadaş ilkokul terk.
Kim?
Sen.
<laughs> Ya
Videoda da işte koptuk be bak. Hep kopuyoruz ya.
oha ya, bu ne?
Ne?
İtem <laughs> cennet olmuş.
Ya kafama odun düşüyor, adam hiçbir şey hissetmiyor. Tavuk mu?
Oo, yün şov.
Sen yün bul. Yatak yapalım. Yatalım ikili. Çalışma masası buldum.
O, onu ben koymuştum.
Onu alacağım. Fuck you system.
Al. Heh. Yay. Kaç tane? Yay. Bayağı bir.
Ya abi buradaki odunlar farklı ya.
Nasıl farklı ya?
Ya bende altmış dört tane meşe odunu var. on üç tane yoktu. Aynı odunmuş lan bunlar. Fuck you systems. Ama birbirine eklenmiyor.
Eklenmez. <clears throat> Hop.
Beni bak yine ışınlama be.
Işınlanıyorum be.
Fuck you systems.
Kömür.
Niye bunlar eklenmiyor birbirine abi?
Ne bileyim.
Aynı meşe odunu ama. Ya yapma be. Döveceğim şimdi.
Sen.
Kavga mı istiyorsun kaboy?
Yünlerini at. Bütün yünlerini at bana.
Hayır.
Ya şey yapıyorum, yatak yapıyorum, at.
Ya oğlum tek yatak olsa ne yazar be?
Yatacağız lan onu.
Ev lazım ev. Yatarken zombiler basarsa.
Olsun ya, olmuyor, at.
İyi tamam, keseyim şunları.
Ya şimdi öldüreceğim seni var ya. Gel şuraya lan.
Neredesin?
At at at.
Atıyorum tamam, sakin ol. Aa, ben... Bende bu kadar var.
Yat çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Nasıl atacağım?
Sağ tık.
Fuck the systems. Çok iyi ya. Tamam, çalışma masasını da aldım. Odun kırmaya devam edeyim mi?
Çok var.
Yatarken zombi basmıyor mu? İyi. Ya lanet olsun.
Hı, ne oldu?
Yok bir şey, sen takıl. Benim odunlarım kökleme. Pardon arkadaş.
Tamam abi.
Bu, ara- bu arada arkadaşlar ikimiz de Trakya'da oturuyoruz. Gelip görebilirsiniz. <laughs>
Neresinde olduğunu değil söylemiyor. Hayır hayır.
Ben tek düşmanlarında oturuyorum.
Şş, şş, şş.
Arkadaş Toki'de oturuyor.
Allah belanı. Niye söylüyorsun? Tamam be.
Yani bir de gelecekler arkadaş. Ne kadar zekisin. Kaka Fener'e geliyormuş hey. Ne kadar koptuk lan videodan. Normal oyunumuza döndük resmen. Senin video çekme limitin ne kadar?
Yok.
Ha?
Limit yok.
on beş dakikadan uzun video çekebiliyor musun?
Hı hı.
Ananı satayım. Creeper. Adaş çek beni yanına, çek beni, çek beni. Creeper'lar gelmeye başladı. Deniz.
Çekiyorum.
Işınla ışınla çabuk. Oh tamam. Creeper vardı orada. Sen neden bu kadar hızlısın?
Hızlı değilim.
Çok hızlısın, bana fark açtın.
Hızlı koşuyorum.
Senin adam niye böyle giyinik de benimki değil?
Çünkü benim karakter. Yo yo.
Kum lazım mı?
Lazım.
Ya çık şuradan be.
Mustafa.
Ne?
Neyse. Odunu atsana. Bir tane.
Düştüm düştüm.
Hayır odunla.
Ah kurtardım, götü kurtardım.
Oo. Oo. Lav var burada. Hayır. Hayır.
Dur dur kurtarayım seni şuradan yere çok atayım.
Tamam tamam sakiniz. Bak buraya süper ev yapılır.
Hı, tamam bak.
Dur yerin dibine şey yaptım şimdi. Su girişinde bir kapatırsam var ya. Tamam abi gördüm seni, bak sana çukur kal. Aa neredesin abi? Şuradaki su girişini kapatayım mı?
Kapat.
Dur elimdeki fazla topraklarla kapatayım. Fuck you systems. Lanet olsun. Dur ben bir kaçayım şuradan.
Ölüyorum.
Ölü yer mi sen?
Ben ölüyorum. Aa, buraya ev yapalım mı?
Dur dur ben su girişini kapatacağım.
Neyse orası alt katımız falan olur.
Tamam abi su geliyor mu içeri?
Gelir.
Nereden geliyor? Ya açma orayı, açma.
Oğlum su gelişi burası değil ki.
Orası orası. Vay Allah belanı vere. Ben içeride kaldım.
Beni izle ve öğren Pampa.
Lan içeride kaldım, içeride.
Şimdi su geliyor mu?
Yok gelmiyor. İçeride kaldım ama.
Nerede?
Tamam gel gel, benim şurada köprüm var, gel. Deno.
Tamam abi bir dakika.
Adam buraya biliyor mesleğini. Kömür var.
Tamam.
Çubuk lazım bir de meşale yapayım ben buraya. Aydınlatayım.
Çubuk al.
Eh. Ver abi bana çubuk ver.
O alta mı evimizi yapalım?
Evet bence altı yapalım evimizi abi.
Dur bak.
Buradan gel yan. Ha tamam. Ver çubuğu bana ver.
Dur.
Tamam aydınlat. Şimdi tek bir işimiz kaldı. Tamam. Ben bir de fazlalıkları kazayım mı?
Kaz abi. Yerde obsidyen de havalı durdu.
Of acayip çişim geldi.
Git abi ben beklerim.
Tamam. Bak burası evimiz tamam mı?
Seni seni bir dakika seni öldürüp şey e, odunlarını alabilir miyim?
Burası. Dur ben atarım, dur ben atarım.
Tamam.
Bu değil. Ha.
<laughs> Çiçek attı.
Çiçek. Şşt, burası yeni evimiz. Çıkmak yok tamam mı?
Tamam hadi.
Su damlatıyor.
Hani?
Şşt, buraya yeni evimiz tamam mı?